Sinirliyken nasıl sakinleşirsiniz? Sinirliyken verilen aşırı tepkiler istenmeyen olaylara sebep olabilir. Böyle anlarda uygulayabileceğiniz bazı teknikler sayesinde durumu kontrol altına alabilirsiniz. İhtiyacınız olanlar: kağıt, kalem, bitki çayı. Tercihen kağıt mendil. Birinci adım. Burnunuzdan yavaşça derin bir nefes alın. Aldığınız nefesi ağzınızdan yavaş yavaş dışarı verin. Bunu 9 kere tekrarlayın. Yeterince sakin değilseniz ve yavaş nefes alamıyorsanız, ince kağıt bir mendili dudaklarınıza yapıştırarak nefes almayı deneyebilirsiniz. İkinci adım. Omuzlarınızı sallayın ve vücudunuzun duruş pozisyonunu düzeltin. Sinirliyken vücut gerginliği genellikle omuz, boyun ve üst göğüs kısmında birikir. Üçüncü adım. Ortamdan uzaklaşın ve kafanızı dağıtmak için farklı işlerle meşgul olun. Bir şeyler okumak, dolaşmak ya da bulmaca çözmek sakinleşmenize yardımcı olabilir. Dördüncü adım. Sırt üstü yere uzanın ve gözlerinizi kapatın. Yavaş bir müzik eşliğinde gerginliğinizin başınızdan boynunuza indiğini ve ayak parmaklarınızdan çıkarak vücudunuzu terk ettiğini düşünün. Beşinci adım. Boş bir kağıda sizi neyin sinirlendirdiğini ve neler hissettiğinizi yazarak rahatlamaya çalışın. Daha sonra yazdığınız kağıdı yırtıp atın. Altıncı adım. Yaban armudu, adaçayı, ıhlamur gibi bitki çayları için. Yedinci adım. Yanınızda destek alabileceğiniz biri varsa sizi sinirlendiren şeyi ona da anlatın. Konuşmak sizi biraz da olsa rahatlatır. Sekizinci adım. Sinir hali süreklilik gösteriyorsa konusunda uzman bir doktora başvurun. Doktor tavsiyesi olmadan kesinlikle ilaç kullanmayın. Sinirlendiğiniz, tepki verdiğiniz her şey geçicidir. Yaşam kalitenizi yüksek tutmak istiyorsanız sinirlerinizi kontrol edin.